Kaldığımız yerden devam edelim. Avrupa Birliği ülkelerinin karbon vergisinde anlaşması üzerine konuşacağız. Bosad Başkanı ve Akçalı Boya C E O'su Akın Akçalı bizlerle. Akın Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Harika Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Şimdi şöyle kısaca bir ön bilgisini verelim. Çünkü akışımız yoğun olduğu için bazı detayları aktarmamız gerekir öncelikle. Avrupa Birliği ülkelerinin karbon vergisinde anlaştığını biliyoruz. Ama bu anlaşma nihai bir anlaşma değil ve öncelikle bu anlaşmanın Avrupa Parlamentosu'nda onaylanması gerekiyor. Öncelikle bunu bir belirtmekte fayda var. Bir düzenleme, bu düzenleme hangi sektörleri ilgilendiriyor? E, çimento, demir, çelik gibi sektörleri yakından ilgilendiriyor. Aynı zamanda gübre, elektrik, alüminyum da bunların arasında. Şimdi dilerseniz biz konuşmamıza şuradan başlayalım. Sizin de aktarmak istediklerinizi alarak bu düzenleme ihracatımızı ne kadar etkileyebilir ve şu anda sektörel açıdan bakarsanız sektör bu düzenlemeye ne kadar hazır?
Ee, bahsetmiş olduğunuz gibi ilk başta beş tane ana sektör var bu konuyla ilgili karbon ayak izinde önem arz eden. <clears throat> Özür dilerim. Ee, bunlardan işte e, gübre sanayi, çelik, e, çelik demir sanayi bunlar var. Boya tarafı, kimya tarafı biraz daha arka planda kalıyor. Ee, bunu da ileriki yıllarda e, tamamlanacağını görüyoruz. Boya sektörüne baktığımız zaman çok uluslu firmalar Türkiye'de e, karbon ayak izi e, programına dahil olmaya başladı. Daha doğrusu çalışmalarına başladı. Bu üç stepten oluşuyor bildiğiniz gibi. Öncelikle birinci step aldığınız ham madde firmalarından bu limitleri alıyorsunuz. İkincisi siz üretirken ki e, üretim yaptığınız süreç içerisinde e, kullanmış olduğunuz limitlere bakıyorsunuz. Üçüncüsü de sattıktan sonra nihai tüketicinin e, tükettiği e, değerlere bakıyorsunuz. Bunlardan değerlendirerek bir vergi çıkıyor ortaya. E, bunları da işte e, imalat tarafında e, üreteceğiniz ürünün üzerine koyacaksınız, ilave edeceksiniz e, üretim kostunuza. E, bununla beraber e, buradaki değerleriniz normal Avrupa normlarındaki değerlerin üzerindeyse vergi oranınız o kadar yukarı çıkacak. Bu da fiyatlarınız fiyatlara yansıyacak ve e, rekabette geri kalmanıza sebep olacak.
Evet, şirketlerin bu anlamda peki entegrasyonlarını e, rahatlıkla sağlayabilmeleri adına neler önerirsiniz? Çünkü ben şunu da merak ediyorum açıkçası. Zaten pandemiyle birlikte bir arz şoku yaşanmıştı. Bunun üzerine Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte ikinci bir arz şoku geldi ve zaten e, sektörün üzerindeki baskı oldukça yoğun. Bir üçüncü olarak da burada eğer e, bu entegrasyonun daha yavaş sağlanması ya da sağlanamaması durumunda eğer maliyetler bir de bu yönden artarsa çok olumlu bir tabloyla karşılaşamayacağız belli ki. O yüzden ben hani doğrudan bu sektör üzerinde e, entegrasyonun sağlanmasının ne kadar daha bir maliyet yaratacağını da merak ediyorum.
İşte boya sektöründe bu henüz netleşmiş durumda değil. Öncelikli olarak Avrupa, Avrupa Birliği e, bu ilk beş tane sektör için limitler tanımlıyor. Bu limitlerin üzerinde sizin e, tükettiğiniz e, karbon salınım üzerinden bir vergilendirme yapıyor. Bunun için de şu anda boya sektöründe net bir limit tespiti yok. Ama bizim hazırlığımız var. Yani sektörde özellikle uluslararası firmaların e, hazırlığı var. Kendi karbon ölçüm değerlerini hazırlıyorlar. Yani en azından biz yüz mü, yüz birim mi, iki yüz birim mi bunlara bakılıyor. Ne zaman ki Avrupa Birliği ideal çevreci firmaların ürettiği fabrikalardaki e, karbon salınım değerlerini ortaya koyduğu zaman biz o aradaki farkı görebileceğiz.
Hı hı.
Yani şu anda bizim sektörümüz için, özellikle boya sektörü için bahsediyorum. Bu salınım değerleri sabitlenmiş değil, böyle bir veri yok ortada. O yüzden bizimki biraz daha uzun süreçte olacak bir şey. Biliyorsunuz iki bin elliye kadar bu süreçler tamamlanacak. Bu süreç içerisinde hem kendi üretimimizde kullandığımız enerji miktarları e, ve aldığımız ham maddeler üzerindeki e, kimyasal salınım rakamları, limitlerine bakılarak kendimiz bir tablo oluşturacağız.
Evet. Evet.
Biz de bunlara yavaş yavaş sektör olarak hazırlanmaya başladık.
Peki Akın Bey, şuradan devam edelim. Çok az vaktimiz kaldı ama ben mutlaka bunu da size yönlendirmek istiyorum. Paint İstanbul ve Türk Coat Fuarı on yedi on dokuz Mart tarihlerinde gerçekleşecek. E, isterseniz biraz bunun detaylarına bakalım ve Rusya-Ukrayna savaşından bu fuar e, ne kadar etkilenecek? Burada bir düşüş var mı beklentilerde? Bununla birlikte noktalayalım konuşmamızı.
İşin açıkçası dokuz bin beş yüz metrekare gibi bir güzel bir alanda, yani büyük bir alanda e, bu boya fuarımızı gerçekleştiriyoruz. Uzun yıllardır gerçekten boya fuarı ile alakalı herhangi bir ülkenin aksiyonu olmamıştı. Özellikle çok e, gözde olan Amerika'daki Köln fuarı yapılmadı. Bundan dolayı e, Paint İstanbul Turkuaz Fuarı'nın çok revaçta olacağını düşünüyoruz. E, dokuz bin beş yüz metrekare bir yer var. sekiz bin kayıtlı e, ziyaretçi olacağını düşünüyoruz. Bunun yaklaşık yüzde on beş yirmisi yabancı olacak. Rusya ve Ukrayna savaşına baktığımız zaman Rusya ve Ukrayna ile ilgili bizim zaten çok büyük ithalat, ihracat e, şeyimiz yok, rakamlarımız yok. Rusya'dan ihracat miktarı, Rusya'ya ihracat miktarımız iki bin yirmi bir yılında kırk altı kırk beş milyon dolar. İthalat miktarımıza baktığımız zaman on iki milyon dolar. Ukrayna çok daha düşük. E, ihracatımız on sekiz nokta yirmi beş milyon dolar, ithalatımız beş yüz beş bin dolar. Bu bağlamda Türkiye'nin jeopolitik konumundaki değerine baktığınız zaman ve navlun değerlerinin yükselmesi, e, lojistik maliyetlerinin yükselmesiyle beraber jeopolitik konumundaki değerinden dolayı gerek Kuzey Afrika gerek Avrupa'dan e, bu fuara katılımının yüksek olacağını düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Türkiye'deki ticaret hacminin de bu fuarla beraber yükseleceğini düşünüyorum.
Peki Bosad Başkanı ve Akçalı Boya C E O'su Akın Akçalı, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. otuz dakika.